Gel gel. Ya. Adam da bayıldı. Onda da şahsi o et var. Yeni bir PUBG bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an PUBG'deki en başa bela silahşörlerin iniş yaptığı ölüm kapanı bootcamp'e iniş yapıyorum. Clint Eastwood bile buraya atlıyor arkadaşlar. Yok canım. Yok, öyle bir şey var mı ya? Bak panik yaptı, nasıl zıplıyor. Aslında bir çevre kontrolü, benim aşağıya indiğimi görse belki de ölmezdi ama işte onlar da böyle saniyelik saliselik kararlar. Şu hafif kabzayı ver. Bu aralar seviyorum. Şu yanda biri var. Çok kötü kaldım böyle yalnız. Nick'e bak. Al, ne oldu şimdi kafana? Ha? Lan. Hadi. Hadi. Dans et benimle Rodriguez Sanchez. Bu tekniğin adını shotgun dansı koydum arkadaşlar. Bak duydum. Lan var ya. Ben orada dişimi tırnağıma takıp ana binayı temizleyeyim. Hayatımı riske atayım. Bu da burada geniş geniş hangarları mangarları ne güzel lootlasın vallahi. Çok iyiymiş ya. Kaçıyor mu? Son anda var ya, kaçırsaydım 2 saat uğraştırırdı beni burada. Sprey biraz dağılır gibi oldu da bir tane kafadan denk gelince işini bitirdik. Şu kara geçelim artık ya. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Çok bir atlayan olmadı. 5 kişi 6 kişi falan atladı herhalde. Yakın bu. Çöp. Şuraya bir bakalım bakalım. Şu andan itibaren artık doğadayız. Doğa kuralları geçerli. Araziye uyum sağlamam lazım. Lan, lan dur, arazine sıçayım. Ay. Abi biz apartman çocuğuyuz. Sakin ol, şaka yapıyorum ya. Sen bu vahşi ortamda katılaşmışsın. Gel lan. Bak yine gitti son anda bir HS attı, çıldıracağım ya. Bu ne abi ya? HS makinesi çıktı adam ya. Ya şu gazozların falan hepsini almak istiyorum da. Kaskın skin'i ne güzelmiş lan. Artık araziye yani tam adapte olduk ya. Güzel kask. Yani bunun bir tık üstü artık predatör yani, görünmezlik. Ben geldim ve parti bitti mi yani? Erken de almışsınız be oğlum. Yo, devam ediyorlar.
Hadi be. Ulan örümcek adam gibi hissetti. İşte olay bu abi. Bak suya sabuna dokunmadan one bullet one kill yani. Felsefe bu. Buggy geliyor. Aslında güzel bir çizgi yakaladım spreyde de. İşte tutmayınca tutmuyor. Full demir abi buggy. Geldim, geldim, geldim. Şu an yalnız çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Burası çok açık. Buggy'li orada durdu bu arada, onu unutmayalım. Ya var ya, arazi pusmaya çok elverişli, o yüzden temiz. Araba. Gel böyle. Direkt gel, hiç bozma. Direkt gel. Topla. Topla gel öyle. Debriyajı bırak. Bırak debriyajı. Araba aksın ya. Yine sprey yine bir tık dağılır gibi oluyor da yine kafadan mafadan yani bir şekilde. Hatice'ye değil neticeye bakacaksın abi bu oyunda. Aldın mı aldın. Hop güzel. Dansı tamam abi, dans ediyorum. Tango yapıyorum tamam bak Buggy'li ha. Ulan Buggy'li. Seni bir kaçırdık şimdi 2 saat bize dizi çektirecek burada. Araba. Topla gel, düz gel. Lan. Biri var yakında. Bomba gelebilir. Bak bu adam var ya, uyanık ya. Oyun bilgisi iyi yani. Bomba gelebilir diye ya da tarayabilirim, prefire atabilirim diye ağacın dibinden uzaklaştı direkt. Sizi gidi küçük tava hayatımı kurtardı. Görüyor musun hamsterlar nasıl alanla birlikte geliyorlar. Şurada da bir mevzu var ama gaz geliyor. Burayı tutmam lazım. Duydum.
Noob you that ha? Sana noob you that. Hadi bakayım abisi. Go to lobby and change nickname. Hadi bakayım bir zahmet. Bu yalnız drop almış gibi bir hali vardı. 3 kask. AVM mi? Ver ver ver. At at şu ıvır zıvır pislik 7.62'leri ya. Çok yer kaplıyorlar. Abi gaz geliyor, sonra hesaplaşsak alanda değiliz. Ya bu abi şu an hiçbir infom yok. Ne çabuk gördün. Hadi. Bak bir aklını alayım. Üstteki ne yaptı? Burada yakında başka biri var. Lan ona niye sıkmıyorsun? Bak az önce bana sıkan adam abi. Ya var ya kabak gibi kili çaldırdım ya. Ya sen bittin ya. Tamam hayattayız, en azından böyle bir tesellim var. Şu araziye bir bakar mısınız? Tam yani pusmalık. Daha iyisi olamazdı yani. Öyle bir lanet bir bölgeye verdi. Şuraya bak. Kot farkı var, yokuş bilmem ne. Bayır. Gördüm. Tek. Ölenler bekleme yapmasın abi, çıkalım. Kasıyor. Evet 1 vs 1. Tamam alandayım. O ne lan? Bak bak sinsiye bak. Adam beni çoktan görmüş de eğilmiş ateş etmeye hazırlanıyor. Bir de bir sabit dursaydım gitmiştim ha. Şunları bir al. Evet hareketli profil. Mezdeke dans üçlüsü gibi bir üyesi olabilir.
Lan oraya ne ara geçtin? Bu mezdeke falan değil. Bu bayağı Chucky bu arkadaşlar. Chucky gibi yer değiştiriyor. Evet. Chucky'yi yaktık artı taradık. Ya ölmüştür herhalde. Filmde bayağı zor ölüyordu da burada ölmüştür herhalde. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haritaya çok hakim değilim ama şu an Hapo adında sakin, nezih bir sahil kasabasına indim. Hemen silahlanalım. Bu ne? K2. Bu K2'yi de çok fazla kullanmadım ama bilmiyorum, ne diyorsunuz? İş yapar mı? Nasıl bir silahtır? İnsan alışık olduğu silahları daha çok kullanmak istiyor. Şuraları hemen bir lootlayalım. Bak, şahsi OET aldım ha. Ben bu kendini kaldırma olayının PUBG Mobile'da gelmesini bekliyordum ama gelmedi. Yani bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Direkt ölmüyorsunuz arkadaşlar. Bayılıyorsunuz, kendinizi kaldırıp tekrar devam edebiliyorsunuz. Yani bir şans gibi bir şey o. Önemli bir item. 27 kişi kaldı ve 0 kill. Video çöp olmaya doğru gidiyor. Şu arabayı bir değiştirelim. Ya bu araba şeye benzemiyor mu abi? Aynısı ya. Geleceğe Dönüş'te DeLorean vardı ya. Dünyanın en ikonik arabalarından biri yani. Ama bu Hyundai tabii, bu çakması mıdır nedir bu anlamadım ki. Şu arabada giderken bandaj basma, işte gazoz içme olayı falan da yine PUBG Mobile'la gelmesini bekliyordum ama o da gelmedi. Bu nasıl bir maç ya? Ve ölüyorlar patır patır. 24 kişi kaldı. O ne? Atladı mı? Night Dark ha. Nick'e bak. Night Dark çabuk gitti. Burada biri daha var. Bu sonradan mı geldi? İki kişi burada birlikte takılıyorlar mıydı? Ne yapıyorlardı? Çatışmayı duydu bu galiba. Ya da gazdan geldi de cam mı basıyordu? Bak bak. Düşeceğim belliydi kanka senin yani.
Tüh. Keskin sirke küpüne zarar ha, böyle planör milanör dur şimdi yani uçulur mu şu ortamda? Tehlikeli ama buraya kadar gelmişken bakalım. Alıyorum ya, ver. At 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 at, ver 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 ver. Şu an matematiksel olarak killerin hepsini alsam bile 8 kill oluyor. Çöp. Gel gel. Ya. Adam da bayıldı. Onda da şahsi o et var. Bu nasıl bir son? Hayatımda oynadığım en saçma final olabilir bu ya. Evet arkadaşlar, değişik bir PUBG bölümü oldu. Bu arada lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Hele daha önce başına böyle bir şey gelen varsa mutlaka yazsın. Bu bayağı düşük bir ihtimal. Yani binde bir gibi falan görüyorum ben bunu. Hatta ne binde biri, 10.000 maçta bir denk gelir böyle bir şey. 1 vs 1 kalıyorsun, son adamla aynı anda bayılıyorsun abi. Bunun ihtimali çok düşük ya. Bu 100 binde biri bu ya. Neyse, daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos. Video çöp oluyor derken bir anda epik bir final çıktı. İnanılmaz.